Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Çok dikkatli davranmanız gerekiyor karşınızdaki kişilerle konuşurken, fikir alışverişi yaparken. Bir erkek var burada, çok düşünceli görüyorum bu kişiyi. Yapmak istediği bazı şeyler var ama sonucuna katlanmak zorunda eğer ki yaparsa. Bazı ayrılıklar söz konusu olabilir. İş yerinizle alakalı olabilir veyahut günlük hayatınızda ayrılıklar yaşayabilirsiniz. Bazı şeylerden artık ayrılmış olacaksınız. Sizin burada ikili vade içerisinde bir haber alacağınızı görüyorum. İsminde Z harfi bulunan bir yerden. Bir bayanla alakalı bir konu var. İsminde M harfi var ve bu kişinin sağlık problemleri olduğundan dolayı bazı şeyleri gizliyor yani günlük hayatında ve siz bunlara vesile olabilirsiniz. Yani bazı şeyler hakkında bu kişiyle alakalı davranışlarıyla olsun, siz bunlara vesile olabilirsiniz bu kadına. Her ne yaparsa yapsın, karşı tarafa yansıtmak açısından vesile olacaksınız bir şeylere. Burada bir yolculuk görüyorum. Kısa bir yolculuk. Bir şirket veyahut gitmeniz gereken bir devlet dairesi var. Ve buradan alacak olduğunuz artık bir karara varmışsınız ve bazı şeylerin uygulanmasını gerektiğini düşünüyorsunuz ve uygulamaya kalkışıyorsunuz. Dörtlü vade içerisinde bunlar gerçekleşecek arkadaşlar. Bu aralar çok sıkıntıdasınız ve bazı günlük hayatınızda yaşamış olduğunuz gerginlikleriniz var. Baş ağrınızın çok olduğunu görüyorum. Halsizlik var. Her şeyi algılayamıyorsunuz. Size karşınızdaki kişi her ne söylerse söylesin siz bir türlü algılayamıyorsunuz veyahut böyle olumsuz düşünüyorsunuz. Olumlu olmuş olsa da dahi her size söyleniler. Burada bir hayvanla alakalı bazı problemler olabilir ama bunları atlatacaksınız. Hayırlısıyla bazı e, Konular var iki kişiyle alakalı. Onları hallediyorsunuz. İsminde İ harfi var. Sorumluluklarınızın artacağını görüyorum. Ama e, tek tek her şeyin üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. İsminde R harfi olan bir kişiden çok hayırlı dualar alacaksınız arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterlidir. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.